Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir uygulamayla karşınızdayım. Şekilde görmüş olduğunuz resmin 3 görüşünü çizip kademeli kesit alalım. Ayrıca şu kaynak gösterimlerini de göstermiş oldum. Evet, başlıyoruz. Line dedim. F8'i açtık. 60 mm gideceğiz. Yukarıya doğru 40. Şöyle 7. Aşağıya doğru 32. Şöyle gelelim. Şuradan yukarıya çıktım. Trim dedim. Buraları kestim. Bu tabii ki bizim ana çizgi olacak. Şimdi şuradan 25 mm'miş eksen, offset diyorum 25. Attım. Bu tabii ki ne olacak? Bizim eksen çizgimiz olacak. Evet, dış çap 24, offset diyorum 12. Sağa sola yükseklik 20, offset diyorum 20. Trim dedim. Sağ tuş. Gereksizleri ne yapıyoruz? Trimliyoruz. Şunları ana çizgi yapalım. İçerideki delik 16, offset diyorum 8. Bu tabi görünmez çizgi olur. Yani kesik çizgi. Evet. Şu bölgeyi bitirmiş olduk. Line diyorum. Şuradan şuraya şunu çizmiş olduk. Extend diyeyim şurayı. Offset 17. Trim diyoruz. Şurayı kestik. Şu düzlüğü de oluşturmuş oldum. Yani şurayı. Delikle bu şu nokta aynı eksende kabul edelim. Offset diyorum 4 milim, yani yarı çapı. Ve bunlar da görünmez çizgi olacak. Evet. Line diyorum şöyle. Buraya da bir tane deliğimin eksenini koymuş olayım. Evet. Şimdi ne kaldı ön görünüşte? Şu delikler kaldı. Kenardan 7, offset 7 diyorum. Eksen atıyorum önce. Deliğin çapı 6'ymış. Offset 3 dedim. Sola sağa attım. Ayarlarını şuradan yapalım hemen. Evet. Parçamızın ön görünüşünü çizdik. Şurada kaynaklar var. Bunlar 1.5'luk olsun. Chamfer'dan CHA yazdım. D enter 1.5 enter enter trim'e geldim. No trim dedim. Burada şuralara kaynak üçgenlerini atayım şu şekilde. Evet, kaynak üçgenlerini attım. Buralara hatch diyeyim.
Tarama komutuna girip solid olarak tarayayım ben oraları. Şu şekilde. Şuradan NC31 yerine solid'i seçtim. Evet. Kaynak üçgenlerimi de atmış oldum şuraya. Ön görünüş bitti. Gelelim üst görünüşe. Şimdi offset diyeyim bir 15 mm. Şunu aşağı atayım. Genişlik ne kadar? 38. Offset diyorum 38. Line dedim şöyle. Şunları ana çizgi yaptık. Şuradan daha doğrusu şöyle yapabiliriz. Offset diyorum 7 mm. İçeriye doğru attım. Şimdi line diyorum. Bunun ortasına bir tane eksen çizelim şöyle. Eksenimi çizdim. Şu düzlük ne kadar? 20'miş. Offset diyorum 10. Sağa sola attık. Trim dedim. Şunlar ana çizgi olacak. Üstten bakıldığında deliğimin görünmezleri de olur. Şu delik gibi yani şurası. Şu iki delik üstten bakımda görünmez ama ekseni offset diyorum. 9 18 mm yani. Trim dedim. Offset. Deliğimin çapı 8'miş. 4 diyeceğiz. Yukarıya ve aşağıya. Bunların da değerlerini ayarlayacaksınız. Görünmeyen kenarlar kesik oluyordu. Şunun eksenini şöyle uzatabiliriz dışarıya doğru. Delik orta eksene göre simetrik. O zaman mirrorluyoruz seçip. Evet. Buraya çizmiş olduk. Şimdi şu kaldı. Line diyorum. Bakın buradan ekseni çektim. Buradan içteki deliği çektim. Buradan da dıştaki çapı çektim. Şöyle. Yarı çaplar olmuş oldu yani şunlar. Şu çizgiler şunun yarı çapları. Şimdi circle diyorum. Merkez burası olacak. Bakın buraya kadar. Circle merkez burası olacak. Buraya kadar. Şu iki çizgiyi siliyorum. Extend dedim buraya kadar. Trim diyorum. Dışındakileri kesiyorum. Ve ana çizgi yaptım. Şu eksen çizgisi olacak. Offset diyorum. Federimin üstten görünüşünü oluşturmam lazım. 6'ymış. 3 diyorum. Sağa sola. Trim dedim. Burası sınır olmak üzere bunları kes. Şurası sınır olmak üzere şunları kes. Şu fazlalıkları sileceğiz. Evet, federimin de üstten görünüşünü ne yapmış oldum? Oluşturmuş oldum. Şimdi şuralarda da kaynak var. Aynı kaynağımı şuralara da atıyorum kaynağımın üçgenini. Bakın şöyle.
Evet, hatch diyeyim. Bunu da solid olarak tarayayım arkadaşlar. Kaynak oldu anlaşılsın. Evet. Şimdi ne kaldı? Şu iki delik kaldı. Bunun içinde şuradan çektim eksenimi. Kenardan ne kadarmış bu? Araları 28 ise 38 de burası 5'tir kenardan. Offset diyorum 5. Circle diyorum. Merkez burası. Çapı 6 idi. Yarıçap 3. Trim dedim. Şurası sarı olmak üzere. Şunları kestim. Ayarlarımızı ayarladık. Bunu mirrorlayacağız şimdi. Mirror dedim. Karşı taraf. Evet. Parçamın üstten görünüşünü de çizmiş olduk. Şimdi gelelim yan görünüşe. Hemen tabandan çekiyorum. Şöyle genişlik kaç? 38. Offset 38 diyorum. Attım, trim diyorum. Gereksizleri kesiyorum arkadaşlar. Şurayı şöyle uzattım line ile. Trim dedim. Buraları kestim. Bunu ana çizgi yapacağız. Evet. Şimdi en üstten şöyle sınırımı, çizgimi çekeyim. Trim diyorum. Buraları kestim. Şu daireyi, silindir yani. Bakın buna şuradan da baksanız aynıdır. Yandan da baksanız aynıdır. O yüzden kopyalıyorum. Copy dedim. Ortadan yan görünüşün ortasına bakın. Hemen oluşturdum burayı. Bunları kullanın. Şimdi extend diyorum yukarıya kadar. Offset feeder 3'tü. Sonra sağ offset dedik. Trim dedim. Şurası kes. Şu feederin görünen kısmı. Yani neresi? Şurası. Ama bu aşağı doğru devam ediyor. Şöyle bakın. Şurası, şu kenar şunun arkasında kaldığı için görünmez. O zaman ne yapacağız? Line diyorum şuraya kadar ve buradan da buraya kadar. Bu çizgi görünmez çizgi olur işte. Feederimin devam ettiği yer orası. Bunu mirrorlayacaksınız. Şunun etrafında, evet. Şu şekilde olur orası. Şimdi şu deliği de kopyalayacağız. Copy dedim. Şöyle alayım ben bunu bir. Şimdi şurası ne kadardı? 5 milimdi değil mi kenardan? O zaman ne yapacağım? Bakın. Move diyorum. Şuradan şu kenara koydum eksenini. M enter, P enter, sağ tuş diyorum. 5. Sonra bunu mirrorluyorum. Mirror diyorum.
Orta eksene göre mirrorladım. Evet. Bakın şu delikleri çizdim. Şunu çizdim. Federi çizdim. Şimdi şu karşıdaki açılı yer kaldı. Şurası. Bir de şu delikler kaldı. Açılı yer için aşağıdan 17 idi. Şöyle çizebiliriz. Orta eksenden de 20 idi. Offset diyorum 10 yani. Tuttum attım onu bu tarafa. Line diyorum, bakın şuradan buraya. Bunu siliyorum, yardımcı çizgi. Bunu da siliyorum. Trim diyorum. Şuraları kestim. Bunu ana çizgi yapıp orta eksene göre aynalayacağız. Sonra şuraları da keseceğim. Evet. Şimdi ne kaldı? Bir tek delik kaldı. Deliğin kenardan eksenlerin arası 18, toplam genişlik 38, 20, yani kenardan 10 milim. Offset diyorum 10. Attım. Hizası da şuradan çekiyorum merkezinin. Circle dedim. Çapı 8'di. 4 yazdım. Evet. Extend dedim buraya kadar şunu şunu uzat. Trim diyorum, burası sınır olmak üzere bunları kes. Şu iki çizgim eksen olacak. Şu ana çizgi olacak. Şimdi arkadaşlar bakın burada görünen görünmeyen şeylere dikkat edin. Şu silindirik yükseltinin arkasında kaldığı için deliğin bazı yerleri görünür, bazıları görünmez. Yani deliğin şurası gözükür. Şurası, şurası. Ama şurası gözükmez. Onun için trim dedim. Şurayı ve şurayı kestim. Ayrıca şurayı da keseyim şöyle. Şimdi burası görünmez. Burası da görünmez. Extend diyorum sonra sadece. Bakın. Extend dedim. Şu şekilde oldu. Delik çapı yine var ama bazı yerler gözüküyor. Bazı yerler görünmüyordu. Onları ayarlamış oldum. Bunu mirrorluyorum şimdi. Ortaya göre mirrorladım. Evet, şu an yan görünüşüm de bitmiş oldu. Görüldüğü gibi. Buradaki şu şeyleri de atalım. Kaynağımın üçgenlerini. Şurayla bakıyorum. Nerede olur o? Şurada olur. Fenerin dibinde de kaynak var çünkü şurada, evet. Şunları da hatch'ten dolu şekilde kaynak olduğunu anlatalım. Evet arkadaşlar, burada kaynağın özelliklerini belirleyen bir ok çizgisi çekmeniz lazım. Kaynağın işte şu yüksekliği ne kadardır, şurası ne kadardır ya da şurası ne kadardır kaynağın, bunları belirtmeniz lazım. Onun için şu leader'dan ok çekebilirsiniz. Ben ayarladım onu şuraya. Bakın move diyorum.
Şuradan alıyorum ve şuraya taşıyorum. Bu ne demek? Yatay ve dikey ayaklar 1,5 milimetre demek. Yani şu şekilde kaynağı ifade ederken şurası 1,5 olacak. Yatay dikey. Şu üçgen nasıl olduğunu gösteriyor zaten. Bu kenara olacak. Evet. Kaynağımın bilgilerini şuraya girmiş oldum. Eğer şurada A yazsaydı bu A şuraya veriyor şu şekilde. A yazsaydı şu ölçüyü verecektiniz yanına. Onlar kaynakçıların konusu ama biz yine de söyleyelim burada. Evet. Görünüşleri çizmiş olduk. Şimdi ön görünüşe bir kademeli kesit uygulayalım. Şu görünmezleri kaldıralım. Bu kademeli kesitim için şuradan başlasın. Şöyle. Şöyle aşağı doğru gelsin bu eksene kadar. Bu eksenden şöyle gelsin. Şu federin şuradan da aşağı ineyim. Şu deliğime kadar. Evet. Şöyle bir parçayı kesmek istiyorum ben kademeli şekilde. Evet. Bakın şöyle parçayı kesmek istiyorum kademeli şekilde. Ben kesit düzlemimi şöyle taşıyayım şuraya. Bunları daha önceki resimlerde ben ayarlamıştım. Evet. Bunu resminizin büyüklüğüne küçüklüğüne göre şuradan scale yapabilirsiniz. Yani ölçekleyebilirsiniz. Evet, bunu kopyalıyorum tekrardan. Nereye? Şuraya. Şunu taşıdım şöyle dışa doğru. Bunu da içeriye doğru taşıyorum. Evet arkadaşlar. A'dan geçecek ama kesit bir kural vardı. Şu dönme yerlerine de sınır çizgileri koymanız lazımdı. Şöyle. Şunu move diyeyim. Ben bunları ayarladım tabi. Şu şekilde. Bunu mirrorlayabilirim. Şu ortaya göre. Şimdi bunu da tutup şuraya göre mirrorlayabilirim şöyle. Ama Y enter diyeceğim. Yani ilk baştaki orijinalimi sil diyeceğim bakın. Ondan sonra şunu copy diyorum. Bakın şu köşeden tuttum nereye? Şuraya.
Bunu şimdi mirror diyorum. Şunun orta noktasından şöyle. Sonra bunu tutuyorum. Yine mirror diyorum. Yatay eksene göre Y enter diyeceğim. Yani sileyim mi diyor, orijinali kalsın mı diyor. Bakın. Şu şekilde ne yapmış oldum? Kademeli kesit düzlemimi belirtmiş oldum. Şimdi copy diyorum şu yazıyı. Yukarıya A kesiti yazacağız. A slash A kesiti dedim. Bu yazı büyük geldiyse şuradan bunu küçültebilirsiniz yazının ebatını. Move diyorum. Taşımaya girdim. Bu nereye aitse oraya koymalısınız. Şu yazıları da küçülteyim biraz. Evet arkadaşlar. Şimdi kesitimizi de almış olacağız. Kesit düzlemini aldık. Ama bu görünüşlerde değişikliğe sebep olur. Bu çizgi kalkar buradan. Yani sen bunu şu delikten itibaren kesersen şu çizgiyi göremezsin. O gitti. Trim dedim. Bak şurası kalkar. Feder olur. Durur yerinde. Şurası da kalkar. Ve şu görünmez çizgiler ne olur? Ana çizgi olur. Evet. Görüldüğü gibi. Şimdi hatch diyorum. Tarama komutuna girdim. Dolu yerlerimizi ne yapacağız? Tarayacağız. Scale'sini de değiştirelim bunun. 0.5 yaptım. Evet, scale dedi şu çizgilerin aralıkları yani. Evet arkadaşlar, feder de dolu ama biliyorsunuz teknik resim kurallarında kesilse de taranmaz federler. Bunu unutmayın. Şimdi ölçü ayarım demiş. Ölçendirmeye başlayayım ben. Kesitimi aldıktan sonra şu şekilde ölçülerimizi verelim. Federimizin genişliğini şurada verebiliriz. Şöyle çekeyim aşağı doğru biraz. Şurayı en iyi burada veririz. Şimdi başka ne var? 60 ölçüsü var şurada. Şöyle verebiliriz bunu da. Şurası 25 imiş. Evet, kenardan şurası 7 idi. Deliklerin arası 28 idi bildiğim kadarıyla. Onu da şöyle verebiliriz. Şurası 38 idi. Şu yüksekliği verelim şurada. Başka ölçümüz var mı? 18 neresi? Evet, 18 şu delik eksenlerin arası. Şöyle verdik bunu da. Bunu da verdik. 25, 8, tık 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 7'yi verdik. Başka bir şey kaldı mı? Bakıyorum. 18'i verdik. 20'yi verdik. Şu 7'yi verelim şurada. Şu kalınlık 7'ymiş. Bir de şu çapları şurada vereyim ve burada size bir şey de göstereyim ben.
Ayrıca şurayı da şurada verelim çap ölçüsünü. Şu çapı da şurada verelim. Evet, şimdi önünde çap işareti konması lazım. Edit diyorum. Shift %% C. Shift %% C. Evet. Yine Shift %% C diyorum. Çap 6 parantez içinde 2x yazacağım buraya. 2 adet yani. Şu şekilde. Yine aynı şekilde Shift %% C parantez açtım. 2x yazdım. Bunun 2 adet olduğunu gösteriyor yani resimde. Evet, herhangi bir eksiğimiz kaldı mı? Bakıyoruz. Kalmadı gibi eksik ölçümüz. 40'ı verdik. 8, 17, 20, 18, 60. Tık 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 çapları da orada verdik. Evet, herhangi bir eksik ölçümüz kalmadı. Zoom diyorum. Resmimi şöyle bir ekrana getireyim. Evet arkadaşlar, parçamızın iç görünüşünü çizmiş olduk. Çizdikten sonra kademeli kesit nasıl uygulanır onu görmüş olduk. Ve şuraya kaynak işaretini koymayı öğrendik. Kaynaklar böyle dolu üçgenle ya da kaynağın tipine göre bombeyle vesaire ifade ediliyor. Şu da kaynak bilgilerinin olduğu ok. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.